Yaşlandığıma denk geldi. Yoksa çok karşılaşırdık biz seninle.
Ee, Allah'ın takdiri ilahi.
Bu memlekette ayak basmadım iyi yoktur benim.
Sen ne iş yapıyordun?
Ben mi?
He.
Hiç iş yapmadı.
Bo boş, boş mühendis.
Ha, tamam.
Allah razı olsun. O benim yanımda çok değerli hocam.
E siz de bak Allah razı olsun.
Bakıyor, bakıyor bana çok güzel bakıyor.
Evet. Hakkı ödeyemezsin galiba sen.
Yani.
Kardeşinin.
Ben de
Bol bol umrede dua et sen kardeşine.
Herkese duacıyız.
Evet evet. Bize de dua edin.
Güzel yerlerde. Allah'ım.
Kaç gün kaldınız? Kaç?
Biz yirmi altı gün kaldık.
Tamam.
yirmi dört yirmi altı.
Tamam.
Aynen.
Mehmet abi sen nasıl, iyi mi? Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Elhamdülillah.
Yaş yetmiş beş var mı?
seksen iki.
Maşallah hiç göstermiyor ya. <laughs>
Vallahi.
Nerede bu millet ya?
Ee, millet camdan acıktı.
Muhtarım yarın akşam senin köyde asker eğlencesi varmış. Geleceğim de yemek yokmuş herhalde de.
Pilav var.
Ha, yemekten sonra gelelim gari. Yaşar bana mesaj atmış. O Çeşme'de mi duruyordu o Yaşar?
Yok, köyde duruyor ya.
O Yaşar Ünlü köyde mi duruyor? Allah Allah. Ben onu köyde durdum bilmiyorum valla. Hocam hoş geldin.
Sizden kim gidiyor?
Bizden bizim eniştenin ağabeyisi.
Tamam. Namazdan çıksın da beraber çıkalım.
Vurma! Hasim! Vurma! Vurma! Çağatay durmuyormuş.
<laughs> Merhaba.
Oğlum, baban yanına ayrılma. Yürü. Abime benzemiyor. Annem, annem orada.
Geleyim geleyim. Öldü sonra. Buraya geleyim, buraya geleyim. Olur, uzaktan dur.